Ay, sabah söylemeyi unuttum. Müthiş bir öksürükle kalktım. Hiç doğal değil. Kesinlikle o parazitlerin eseri. Tek bir sinek yanıma konacak. İşleme bakın. Her zamanki gibi böyle çalışıyorum. Yazıları yazdım. Ve aralarına bu videoyu koymuştum. Bakın ne olacak şimdi. Hata gösteriyor. Fakat çalıyor. Bir tane daha koyalım. Çalıyor. Fakat e, video yap deyince yapmıyor. Hata gösteriyor. Yes diyeyim. Ne diyor? Kaydet. Hadi bakalım. Videoları kaldırıp kaydediyor. Siyah kedi kap burada. İlla ki buraya girecekti. Ben girerken engelledim. Açtıkları pencereden girdi. Ve kıbleye kondu. Tam ezan okurken. Ve şuradaki kadınlar bölümünden bir kedi fırladı. Herkesin önünden geçti. Oraya koştu. Ve kedilerden bildiğim o sivrisinek türü önümde dolaştı durdu. İlk sünnette. Nasıl yapıyorlar lan bu işi? Sinekler eksik değil. Hayvanlar ta caminin içinde. Sıçmaz mılar oraya?
Pisliği uzaklaştır ne oldu? Pislikten uzaklaş. Düşünün yani birisi şey olsun, alerji olsun ne olacak o? Camide şey yapamayacak mı? Nerede şimdi o? Yok. Ne yapmaya çalıştı burada? Uzun süre beni uğraştırdı. Burada nöbet ettirdi. İlla ki buradan içeri gelmeye çalışıyordu. altı yedi kez denedi. Böyle itekledim. Ve onlar için burada girecek yer açmışlar yemlerle.
Bak hatta şu
Aynen böyle. Bunu yırtıyoruz. Hayvanlar, sümüklü böcekler içeri dalsın diye. Bu yetmezmiş gibi kablo kanalının yanına. Bu nedir şimdi, alerjisi olan biri Müslüman olamayacak mı? Namaz kılamayacak mı? Hani nerede o ayet veya hadis bir Müslümanı? Şuraya bak, yeni yeni yetişmeler. <laughs> Dünyaya bedel diye. O ayet ne oluyor? Alerjinin tehlikesi bilinmiyor mu? İnsanlar alerjiden ölebilir. <laughs> Kediye bak anasını satayım. Kara kara. Tam ezan okuyor. Tam kapıdan gireceğim. Gökten düşmüş gibi damladı. İllaki illaki üzerime üzerime geliyor. İçeri girmeye çalışıyor. Millet kurulmuş. İçeriye dalacak. Ne yapacak lan? Kaç tanesini yaşadım. Tam e, namaz kılınacak vakit içeri dalıyorlar. Şimdiye kadar neredeydiler? Eve dönüşte rahat geziyor. Pek bir hareket yok etrafımızda. Bir telefon geldi. Tekrar babamın mezarına gidiyoruz. Sinek içeri dalmış. Ölecek.
Buraya kaçtı. İki tane aynı tip. Bodrum'daki tipten. Binlercesi Bodrum'da olan tipten. Bugün daha temiz. Tek bir sinek var. Kaçtı.
Bırak o da yaşasın ya.
Sinekler hala burada. Fakat bu tarafa çekilmişler. Mezar taşının üstünde değil. Etrafında, mezarın boydan boya. Hayır, sinek göremiyoruz. Mezarlık diyor, burada sinek olur. Başka yerde göremiyoruz. Bir tane burada var. Çekelim onu. Bir tane de burada. Bu mezarda da var birkaç tane.